Son zamanlarda böyle haberler çıkmaya başladı basında. E, tabii o yüzde yirmi beş rakamını nereden buldular bilmiyorum ama e, malum e, iki yıldır pandemi süreciyle beraber başlayan çip krizi ve dünyadaki diğer dinamiklerin değişmesi, e, ham madde sıkıntıları e, zamları kaçınılmaz kılıyor. Her sektörde olduğu gibi. Evet, otomotivde de her ay yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört zamlar yapılıyor. Artık kurlar ne kadar sabit kalsa da e, ama ham madde girdileri çok fazla olduğu için, lojistik e, girdileri çok fazla olduğu için e, dolayısıyla e, zamlar yapılıyor. Yani yüzde yirmi beş bir zam e, yarın gelecek diye böyle bir şey yok. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Öyle bir şey de olmaz zaten. Ama e, bu maliyet giderleri zaman içinde e, bu yirmi olur, yirmi beş olur, otuz da olabilir. Zaman içinde e, fiyatların üzerine giydirilecek. E, dediğim gibi her ay zaten yüzde üç, yüzde dört zam yapılıyor. E, markaya göre, modele göre değişken. O da dediğim gibi son iki senedir yaşanan ham madde sıkıntıları, ham madde tedariği, enerji fiyatlarının artması, enerji fiyatları artışı navlun bedelleri artıyor. Hepsi birbirini tetikliyor ve zamlar kaçınılmaz hale geliyor açıkçası.